Tabii bu göçmenlerle de ilgili bir iki laf etmek lazım. Emperyalist yamyamlar, kendisine çağdaş, modern diyen o Avrupa, Batı, bu göçmenlerin oluşmasına sebep olan politikaların sahibi onlar. O devletlerin topraklarını yağmalayanlar, acımasızca Afrika'yı ve dünyanın geri kalanını sömürenler ve orada korkunç insani koşullar, savaşlar çıkmasını sağlayanlar Batı dediğimiz o emperyalist yamyamlar. Yani ortalara düşen, yollara düşen bu göçmenlerin yollara düşme sebebi de o Batı ve onların uyguladığı o korkunç emperyalist insanlık dışı politikaları. Yaşlı adama bayat ekmek dayağı, çöpe atılan bayat ekmekler sebebiyle tartıştılar. Fırın çalışanı yaşlı adamı sopayla dövmüş.
Yaşlı adamın yolunu kesip önce tokat attı, ardından sopayla dövdü. Görüntülerin adresi İzmir Torbalı. Bir fırının dağıtım elemanıyla 70 yaşındaki Süleyman Sırrı Dindar arasında çöpe atılan bayat ekmekler yüzünden tartışma çıktı. Tartışma yatıştı, taraflar ayrıldı. Ancak fırın çalışanı birkaç gün sonra Dindar'ın yolunu kesti. Sokak ortasında yaşlı adama önce tokat atan fırın çalışanı ardından elindeki sopayla ard arda vurdu. Süleyman Sırrı Dindar jandarmaya şikayette bulundu. Bölgedeki güvenlik kameralarının kayıtlarını inceleyen jandarma fırın çalışanını kısa sürede yakaladı. Gözaltına alınan saldırgan fırın çalışanı sevk edildiği mahkemede tutuklandı.